Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilerek izlediği ATV'nin sevilen dizilerinden olan yeni sezonuyla ekranlarda yayınlanacak yeni oyuncusuyla İbrahim Çellikol başrolünde rol almış Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni bölümünden yeni görüntüler geldi. İbrahim Çelikkol'un yeni bölümünden yeni fragmanları paylaşım yapıldı. Ben de bu görüntüleri kendi videomda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.